Meğer ne çok şey öğretmişsin bana. Önce kendime güvenmeyi, dimdik ayakta durmayı, kimseye eyvallah etmemeyi. Sen güçlüsün, sen bunu yaparsın, sen bunu da başarırsın. Sen kendine güvenirsen bunun da üstesinden gelirsin. Cesur ve gururlu olmayı öğrettin bana. Ve tabii ki aşkı, sevmeyi, sevilmeyi, gülümsemeyi, çocuklar gibi şen olmayı, hiçbir şeyi kafama takmamayı, her şeye gülüp geçmeyi, samimi, samimi ve dürüst olmayı. Tüm bunları senden öğrendim ben. Ama şimdilerde bir şey daha öğrettin ki bana. Bu hepsinden zordu. Öğrenmesi çok zordu hem de. Alev alev yansa da yüreğim. Göz göre göre, bağıra bağıra susmayı, susarak, susarak sevmeyi, özlesem de yokluğuna alışmayı, kanasa da içim, sensizliğe alışmayı, seni, seni sensiz yaşamayı, senden ayrı kalarak, beni bir başıma bırakarak öğrettin bana. Tebrikler, tebrikler ey sevgili. Bak, bak ben senin eserinim.